Gelsin hocanız, gelsin. Ya nedendir bilmiyorum da ya içimde böyle bir kelebekler uçuyor. Hava bir güzel. Çok güzel her şey. Umarım sizin için de güzeldir. Ne diyerek başlayalım? Türkçenin divası Nazlı hocanızın sayfasına, kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hava çok güzel. Yani benim yaşadığım şehir denize çok yakın. Hani yani yürüme mesafesi <laughs> değil tabii ki ama çok yakın. Gidesim var. Sezonu erken açasım var. Hava güzel olunca benim enerjim ekstra güzel oluyor. Çünkü ben yaz insanıyım. Mutlu oluyorum. Enerjim artıyor. Daha çok spor yapasım geliyor. Hava gerçi biraz fazla sıcak olunca yapılmıyor ama uyanma saatim öne çekiyorum. Yazları 6'da falan başlıyorum yürümeye. İşte 6 ile 8 arası yürüyorum. Şu an kaçla kaç arası yürüyorum? 8.30-10 arası yürüyorum sabahları. Akşamları da yürüyorum. Sebebi de şu. Bu ara arkadaşlarım falan soruyorlar, takipçilerim soruyorlar. İşte hocam sabah akşam mı yapıyorsun? Çok fazla paylaşmıyorum Instagram'da ama sabah, sabah akşam yapıyorum. Sebebi de şu. Yüzüyorum normalde. Ama havuz tadilatta olduğu için yüzemiyorum. Yaklaşık bir aydır yüzmüyorum belki. Bir ayı geçti mi ya? Bir ayı da geçmiş olabilir. 1,5 aydır falan yüzmüyorum galiba. Dolayısıyla o açığı kapatabilmek adına sabah akşam spor yapıyorum. Bir mentörüm var benim. Mentör. Hocam mentör ne demek? Yazalım mı şuraya? Bak. Mentör. Sizi yönlendiren, size danışmanlık eden, deneyimleriyle sizi o alanda yönlendiren kişilere mentör diyorsunuz. Fransızca bir kelimedir. Türkçesine isterseniz o da yönder. Ama yönderi kullanmıyoruz. Yani dilimize mentör iyice yerleşmiş. Dolayısıyla mentör diyoruz sizi yönlendiren kişilere. Bunu özel okullara gidenler de daha çok kullanıyorlar. İşte diyor ki benim mentörüm diyor günde bu kadar soru çözmemi istedi diyor. Onlardan daha çok duyuyorum ben mentör kelimesini. Evet, benim de bir mentörüm var. Sağlıklı beslenme adına destek olan bir mentörüm var.
Reklam değil, tavsiye. Bak, <laughs> reklam falan. Gerçi ben bitirmişim. En son yolladığı protein bar için sevgili mentörüm Halil Solak'a teşekkür ediyorum. Kendisi efsane bir insan zaten. Merak edenler Instagram hesabından Halil Solak'ı takip edebilirler. Ondan destek alabilirler. Başka ne söyleyecektim? Spor hocam var. O da güzel. O da çok eğlenceli. Onu daha sonra söylerim. Ne anlatacağım? Zincirleme isim tamlaması anlatacağım. Ya arada böyle diyorsunuz ki hocam hiç muhabbet etmiyorsunuz, sohbet etmiyorsunuz. Muhabbet, sohbet, bak aynı şeyleri söyledim ama. Evet, vaktinizi çok fazla almak istemediğim için muhabbet etmiyorum. Ama isterseniz, arzu ederseniz bir gün sırf muhabbet için canlı yayında açabiliriz. Yani hiç denemedim ama çok talep olursa neden olmasın, bir kere denenebilir aslında. Başlıyorum. Ne anlatıyorum? Zincirleme isim tamlaması. Kamerayı kontrol edeceğim. Her şey güzel gidiyor. Tamam. Şimdi zincirleme isim tamlaması. Kuzucum, zincirleme olabilmesi için içinde en az 2 tane isim tamlaması olması gerekiyor. Çeşidi önemli mi? Yok. Deneme sınavlarında sizler de görüyorsunuz ki çeşidinin bir önemi yok. İkisi de belirtili olabilir. Bir belirtili, bir belirtisiz olur. İki belirtisiz olur. Olur. Hiç problem değil. Önemli olan iki tane isim tamlamasının bir zincir oluşturması. Ama bak, bir cümlenin içinde birbirinden bağımsız olmayacak. İki tane isim tamlaması olacak ama bunların da bir parçası ortak olacak. Bir parçası ortak olsun ki ben bu ikisi arasında bir zincir oluşturayım. Anladınız mı? Cümlenin yoksa sana bir parça vermiş. Parçanın bir tarafında belirtili var, bir tarafında yani ne alaka canım? Zincirleme olabilmesi için bir parçasını ortak kullanacaksın. Tamlayanı ya da tamlananı ortak kullanacaksın. Tamam mı? Ve iki tane isim tamlamasını birleştireceksin. Ben size bundan önce ne anlattım? İşte tamlayan sıfat alabilir dedim, tamlanan alabilir dedim ya da hem tamlayan hem tamlanan alabilir dedim. Araya kim zaman isim tamlamasının arasına zarf getirdim. Peki bunlar için hiç zincirleme falan dedim mi? Hayır tabii ki de. Böyle bir şey demedim. Sevgili arkadaşlar, zincirleme olabilmesi için iki isim tamlamasına ihtiyacınız var.
Şey örneğini vermiştim. Soğuk ülkenin sıcak insanları. Ülkenin insanları isim tamlaması. Başındaki soğuk ve aradaki o sıcak başa ve araya girmiş sıfatlardır. Dolayısıyla hani böyle soğuk ülkenin sıcak insan zincirleme falan değil. Çünkü bunun içinde bir tane isim tamlaması var. Zincirleme olabilmesi için en az iki. Anladık. Evet, anladık. Sen beni 2x al bazen, <laughs> tamam mı? Şu zaten bak. Bazen şu olayı ben yapıyorum. Neden biliyor musun? Sana her şeyi anlatıyorum, anlatıyorum. Sonra anlattıklarımdan sıkılıyorsun. Hayır. Sıkılmaman gerekiyor. Tamam mı? Öncesinde ben anlattım sana. Uzatmıyorum. Bak temel yapıyorum sana. İyi dinle. Akvaryum suyunun sıcaklığı. Hatta şöyle yapalım. Akvaryum suyunun sıcaklığını iyi ayarlamazsan gibi bir cümle olsun, tamam mı? Şimdi akvaryum suyu. Böl buradan. Akvaryum suyu. Ne suyu? Akvaryum suyu. İkinci kelime ne sorusunu sordun. Burası belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. Şu ek, U, iyelik eki mi? Evet. Y'si kaynaştırma mı? Evet. Peki suyunun sıcaklığı dediğinde neyin sıcaklığı? Suyunun sıcaklığı. Orada da bir belirtili yok mu? Var. O zaman un eki tamlayan durumunda şu an. İlgi durum eki. Ne? Kaynaştırma. Bir kelimede birden çok kaynaştırma olabilir mi? Tabii ki olur. Ses olayı mıdır? Evet, ses olayıdır. Unutma. Akvaryum suyunun sıcaklığı. Bak. Buraya neyin sıcaklığı? Akvaryum suyunun sıcaklığı. Böl burayı. Suyunun sıcaklığı. Ha, bir belirtili daha yaptık. O zaman buradaki ı yine iyelik eki mi? Evet. Sıcak kelimesinin türemiş olduğunu sakın unutmayın. Başında türetilirken bir ünlü düşmesi meydana geliyor. Sıcak kelimesinin kökü ısıdır. Isı. Isı isim köküdür. Isı kelimesine cak eki getirdiğinizde o baştaki ı düşüyor. Sıcak oluyor. Dolayısıyla sıcak türemiş bir kelimedir. Tamam mı? Peki bir kelime bir tane yapım eki alınca ne oluyordu? Kök değil gövde oluyordu. Bir kök diyelim, kelime demeyelim. Bir kök. Bir yapım eki aldığında gövde oluyordu. İkinciyi aldığında gövdeden türemiş oluyordu. O zaman sıcaklık kelimesinde lıkın da yapım eki olduğunu biliyorsun. Sıcaklıkta ne var? İki tane yapım eki var. Dolayısıyla gövdeden türemiştir. Tamam mı? Peki suyunun sıcaklığı deyince ı iyelik eki mi?
Suyunun sıcaklığını ayarla diyelim. Şimdi sen neyi ayarlayacaksın? Akvaryum suyunun sıcaklığını. Neyi sorusunu sorduğunda neyi, kimi, nereyi, hangisine? Bu soruları sorduğunda da belirtme durum ekini buluyordun. Bak o zaman buradaki de belirtme durum eki. Şununla karşılaşıyorsun sorularda. Diyor ki işte hangisinde iyelik ekinden sonra belirtme durum eki almış kelime vardır. Bak iyelikten sonra ne getirdim? Belirtme getirdim. Bunlarla karşılaşıyorsun, dikkat et. Bak şimdi iyelikten sonra belirtme, iyelikten sonra işte bulunma, iyelikten sonra ayrılma falan dediğinde tamlamaya bir dikkat et, olur mu? Akvaryum suyunun sıcaklığını, n'nin kaynaştırma olduğunu söyledik. Sıcak kelimesinin ısıcak, türemiş olduğunu söyledik. Lık yapım ekidir. Ünsüz yumuşaması vardır. Yumuşamanın diğer adının değişim olduğunu söyledik. N'si yine kaynaştırmadır. Akvaryum suyunun sıcaklığı. Bitti. Geç. Sel felaketi. Sevgili arkadaşlar, nefesim gitti yine. O saçların da, <laughs> o saçların da yani sel felaketi. Ne felaketi? Sel felaketi. Belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Belirtisiz isim tamlaması arasında işte, şey olabilir. Felaketin sebebi, sel felaketi değil mi? Aralarında bir sebep-sonuç ilişkisi vardır. Bu da karşınıza çıkabilir. Aşağıdaki alt tamlamaların hangisinde tamlayanla tamlanan arasında sebep-sonuç ilişkisi vardır? Ya da mesela ayva reçeli dediğinizde reçel neyden yapılmış? Ayvadan yapılmış. Neyden yapıldığı anlamı vardır aralarında. Bu da belki yani üniversitede zannetmiyorum ama deneme sınavında şimdi sen tamlamalarla ilgili soru çözdüğünde göreceksin. Sel felaketi. Böl burada. Ne felaketi? Sel felaketi. Şuradaki i iyelik eki mi? Burası belirtisiz mi? Evet. Peki felaket. Bu kız felaket, felaket, felaket. T ile bitti. Yanına i geldi. Normalde D olması gerekiyordu. Oldu mu? Aa, olmadı. Ne o? Yumuşamaya aykırılık. Ses olayı mı? Değil. Sel felaketinin sonuçları. Onun sonuçları. Neyin sorusunu soruyorsun bu sefer buraya. Neyin sonuçları? Sel felaketinin sonuçları. I'sı yine iyelik eki. Lar çoğul eki. Sonuç kelimesinin yapısı soruluyor. Dikkat et. Sonuç birleşik yapılı. Son ve uç birleşerek oluşmuştur. Dolayısıyla sonuç birleşik yapılıdır. Unutma. Peki sel felaketinin sonuçlarından diyelim.
Sana böyle verecek. O çizgileri sen atacaksın. Sel felaketi çizgiyi çekeceksin. Burası belirtisiz diyeceksin. Felaketinin sonuçları diyeceksin. Çizgiyi çekeceksin. Burada da bir belirtili var diyeceksin. Bir belirtisiz, bir belirtili zincir oluşturmuş. Burası nedir? Zincirlemedir. Peki sonuçlarından deyince ne? Kaynaştırma. Hocam. Evet. Oradaki kaynaştırma bir ünlüyle bir ünsüz arasına gelmiş. Gelebiliyor. Sen benim kaynaştırma videomu izledin mi? İzlemediysen dön izle. Gelebiliyor. Sonuçlarından, dendan da ayrılma, çıkma, durum ekidir. Al sana nur topu gibi zincirleme isim tamlaması. Bir saniye, bir daha bir kontrol. 12 dakika. Güzel. Türk Edebiyatı. Ne edebiyatı? Türk edebiyatı. Belirtisiz mi? Evet. Arkadaşlar edebiyat kelimesi, hürriyet kelimesi, milliyet kelimesi bunlar yapısı sorulursa basit diyeceksiniz. Türkçe'de biz böyle edebiyat öğretmenleri anlatırken işte edepli olmaktan, edepten gelir edebiyat deyince öğrenci edebiyat kelimesinin türemiş olduğunu falan düşünüyor. Hayır kuzucum, yabancı kelime, Arapça kelime. Bunu ve Türkçe'de iyat diye bir yapım eki yok. Dolayısıyla edebiyat, işte hürriyet, cumhuriyet, bu kelimeler yapısı sorulursa basittir. Unutmayın. Türk edebiyat, T ile bitti, felaket gibi. Türk edebiyatı deyince bu iyelik eki. Yumuşamaya aykırılık var. Edebiyatının dönemleri, onun dönemleri. Buradaki iyelik eki, ler çoğul eki, tamam mı? Dönmekten dönemdir, türemiş yapılı bir kelimedir. Türk Edebiyatı'nın dönemleri dediğinizde arkadaşlar ne oldu yine? Zincirleme isim tamlaması oldu. Türk Edebiyatı'nın dönemlerine deseydim, Türk Edebiyatı'nın dönemlerine deseydim, buradaki N kaynaştırma olacaktı. E de yönelme, yaklaşma, durum eki olacaktı. Memurların mesai saatleri. Memurların mesai saatlerinde düzenleme yapılacak. Ne saatleri? Mesai saatleri. Bak, ne sorusunu sordum. Şurası belirtisiz mi? Evet. Şurası iyelik eki mi? Ler çoğul eki mi? Evet. N kaynaştırma, D daha bulunma durum eki. Peki memurların, onların mesai saatleri deyince bir belirtili de var. Lar çoğul eki, ın ilgi durum eki. Al sana yine zincirleme isim tamlaması. Bu üniversite sınavında çıktı. Serüven romanlarının okuyucusu. Ne romanları? Serüven romanları, belirtisiz isim tamlaması. Lar çoğul eki, ı iyelik eki. Romanlarının onun okuyucusu.
Okumak fiil, Y kaynaştırma, ıcı eki fiile gelir. Satmaktan satıcı, bakmaktan bakıcı, yazmaktan yazıcı, öğrenmekten öğrenici, dilenmekten dilenici. Fiillere ıcı gelir, isimlere c gelir. Öğrenci ve dilenci de ünlü düşmesi vardır, unutma. Y kaynaştırma, U burada isim tamlaması olduğu için iyelik, S'si yine kaynaştırma. Çukurova Üniversitesi'nin dediğinizde kesme işareti kullanmazsınız. Sebebi kurum, kuruluş, kurul. İş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Kurum, kuruluş, kurul. İş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Çukurova, Çukurova birleşik yapılı bir kelimedir. Bu birleşik yapılı kelimelerin de bazen size oluşumu sorulabilir. Çukurova, Eskişehir, Yeşilırmak sıfat tamlaması biçiminde oluşmuştur. Kuşadası, Kırklareli dediğinizde ne adası, Kuşadası belirtisiz isim tamlaması şeklindedir. Ya da ne eli, Kırklareli dediğinizde belirtisiz isim tamlaması şeklindedir. Oluşumu sorulursa da buna bakarsınız. Çukurova Üniversitesi, S kaynaştırma, İ iyelik. Üniversitesinin öğrencileri, öğrenci kelimesi türemiş bir kelimedir. Öğrenicidir, İ'si düşmüştür. Ler çoğul ekidir, İ'si yine iyelik ekidir. Bu şekilde zincirleme isim tamlaması. Son. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiri biliyorsunuz. Bunlarla tamlama oluşturabiliyoruz. Benim kanalım. Kimin kanalı? Benim kanalım. Belirtili isim tamlaması mı? Evet. Benimdeki im, ilgi durum eki. Ne öğrettim ben size? Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamirleri asla iyelik eki almaz zaten, unutma. İlgi durum eki, kanalım iyelik eki, kanalımın takipçileri dediğinde burası iyelik ekinden sonra ilgi durum eki gelmiş. Bak bu da soruluyor. İyelikten sonra ilgi durum eki gelmiş. Takip, takipçi. Şurada bir benzeşme var. Türemiş yapılı bir kelime. Ler çoğul eki. Tamam mı? Kanalımın takipçileri deyince i de iyelik eki. Bu da yine zincirleme isim tamlaması. Ya bitti. Söyleyeceğim birkaç parça bir şey var mı acaba? Varsa da bir sonrakinin başında bir yerlerde söylerim. Kılçıksız yaptık. Mis gibi hallettik. Şu videoları izledikten sonra inan bana ne ki bu ya? Ne ki bu ya? Hepsini öğrendim. Sizi seviyorum. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Kaçak küçük gelip de burada izleyip izleyip gitmeyin. Tamam mı? Öğrenip öğrenip her şeye gitmeyin. Beğenin, yorum yapın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışın. Görüşürüz.